Evet Gizem, sınavda aracın iç aksamını bize soracaklar. Bahseder misin göstergelerimizden?
Ee, bu sarı yanan motor arızasını temsil ediyor. Aşağıdaki benzin göstergesi ve yukarıdaki kilometremiz bizim. Ee, burada yanan P bizim el frenimizin göstergesi.
Çekili olduğunu gösteriyor.
Aynen öyle.
Evet.
Aşağı kırmızının aşağısı hararet.
Onu tam şöyle gösterelim. Bu kırmızının altındaki hararet göstergemiz gösteriyor.
Kırmızının altındaki hararet göstergesi. Üstteki de motor devrini bize gösteriyor. Daha sonra e, farlarımız var.
Evet.
Bu düz far.
Evet, buradan yandığında ne diyorduk ona?
Düz pa- park lambaları diyoruz.
Park lambalarımız yanıyor. Bir daha çevirdiğinde iki tane yeşil olduğunda kısa far.
Bir daha çevirdiğimizde kısa farlarımız yanıyor. Aynen. Bir ondan sonra e, ittiğimizde sis lambalarımız, uzun far,
Evet, elini heh, ileriye doğru mavi. Mavi yandığında uzun farlar.
uzun farlarımız böyle böyle yaptığımızda selektör olmuş oluyor.
Selektör. Heh, parmağınla çekip çekip bıraktığında da bir mavi bir yeşil yakar mısın tekrar?
Aynen.
Selektör yapıyor.
Aynen öyle.
Tekrar kapattık.
Sonra kapatıyoruz.
Sinyallerimiz aşağı, heh, yukarı,
Sinyallerimiz e, sağ taraf yukarı, aşağı taraf e, sola gidiyor.
sol. Evet, sileceğimizi bir göster bize.
E, sileceğimiz yağmurun
Kendine doğru çektiğinde su fışkırtıyor ve silmeye başlıyor.
aynen
Aşağı doğru indirdiğimizde kulpu şöyle.
böyle. Bunlar şiddetine göre yağmurun bunu ayarlıyoruz biz.
Ha, yağmurun şiddetine göre oradan ayarlıyorsun. Evet, radyomuzu göster.
Aynen öyle. Radyomuz buradan açılıyor zaten.
Klima.
Klimalarımız buradan ayarlanıyor.
Evet. Dörtlü flaşörümüz.
Burada o da.
Kapı kilidimiz yanında.
O da burası aynen.
Evet. Şimdi kaç tane fren var diyoruz? İki tane fren.
E, iki tane frenimiz var. Biri aşağıda pedal, diğeri de el frenimiz.
Evet, biri ayak freni diyorsun, biri de el freni diyoruz.
Bir de el frenimiz.
Pedallarımızı söylüyorsun.
Ee, soldaki fren, sağdaki gaz pedalımız zaten.
Gaz diyorsun. Evet, aynalarımız
Ee, aynalarımız buradan ayarlanıyor. Sağ ve sol oklarla oluyor. Burası sağ, yönünü de buradan ayarlıyoruz zaten.
yönünü, evet. Camlarımız oradan açılıyor.
Camlarımız buradan açılıyor.
Ve aracımızın iç aydınlatmasını bu düğmelerden basarak yakıp açıyoruz, yakıp kapatıyoruz.
Buradan
Şimdi burada viteslerimizi soracaklar.
vitesimiz P park, R geri, N boş, D de ileri demek bizim için. Bu kadar.
Evet, bunları soracaklar. Evet Gizemciğim, eğitimler nasıl gidiyor?
Teşekkür ederim. Çok güzel gidiyor. Ben çok eğleniyorum. Çok severek geliyorum <laughs> zaten hocamız sağ olsun.
<laughs> Teşekkür ederiz. Memnun kaldın yani.
E, tabii ki sonuna kadar.
Geleceklere tavsiye edecek miyiz Ünalan'ı?
Evet, herkese şimdiden başladım ben zaten <laughs> tavsiye etmeye. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Yolun açık olsun.